Şimdi çok iyi bir noktadan e, soruyla başladık aslında. Şimdi e, siz rastgele ateş ediyor dediniz ama ben e, bilmeden canlı bomba gibi davranmak diye tasvir ediyorum bunları. E, çünkü etkileri e, hiç bilemeyeceğimiz ve ummadığımız kişiler üzerinde olabilecek bir, bir nokta. E, bulaştırma, e, hastalığı bulaştırma Türk ceza sisteminde de e, ve uluslararası sistemde de, uluslararası ceza e, hukukunda da bir başlı başına bir suç olarak düzenlenmemiş ama belirli suçların unsurları olarak düzenlenmiş. Mesela bulaşı, birisine bir hastalık bulaştırmak suretiyle öldürmek. Mesela biz bunun e, örneğini daha önce e, AIDS hastalığında görmüştük. Bununla ilgili Yargıtay kararları da var. E, Çin'in e, bu hastalığı yaymış olmasının e, uluslararası mecraya biyolojik saldırı olarak taşındığında, e, davalarda dava açıldığında, Amerika'nın e, belirli e, grupları arasından dava açıldığında biliyoruz. Bir kere bu e, şu, şuradaki e, tezat e, tezata dikkat çekmek lazım. E, bir maske takmamanın cezası dokuz yüz T L ama bunun sonucunda e, bir kişinin ölümü söz konusu olabiliyor. Ölümü olmadığını varsayarsak bile o şahsın bir ayı bu hastalıkla uğraşmakla geçiyor. Hiçbir yere gidemiyor. E, bu, bu iki e, yaptırım arasında, iki durum arasında yaptırım açısından bir dengesizlik söz konusu. Ve ben artık bu konunun da gündeme gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Zira e, yetkililer yeteri kadarından daha fazlası e, sürecince uyardı bizleri. Dedi ki e, maske takmak zorunludur. Maske takmadığınız zaman şu oluyor, şöyle sonuçlar veriyor. Ama biz ne görüyoruz mesela? Karantinada olması gereken kişilerin Abant'ta piknikte görüyoruz. Veya bahis e, bahis oynarken e, polis tarafından yakalanıyor. Şehir, şehir dışına çıkmak istiyor. E, bunların e, sadece ve sadece karantinadan kaçmak, yani Türk Ceza Kanunu e, yüz doksan beşinci maddeden cezalandırılması bir tarafa, artık bunların bulaştırdığı kişiler üzerinden de oluşan etkilere bir sonuç bağlayarak e, cezai tahkibat yapılmasının da mümkün olduğuna dikkat çekmek isterim.